Bugün sizlere iyi ki almışım manyetik mıknatıslı canlandırma tablasından çok memnunum, teşekkür ediyorum diyen bir arkadaşımızın memnuniyet yorumuyla karşınızdayım. Bu arkadaşımız ne için teşekkür etti? Ne faydalarını görmüştür manyetik mıknatıslı canlandırma tablasının? Vücudu alkali olmuş mudur? Vücudu sağlıklı olmuş mudur? Bunlardan bahsetmek istiyorum. Neden teşekkür etti? Size söylemek istiyorum şimdi. Vücudu toksinlerden arındırdı alkali su. Vücudunun pH dengesini sağladı. Vücudunun ödem oluşmasına karşı korudu. Böbreklerini çalışma kapasitesini artırdı. Alkali su böbrek taşlarının oluşumunu engelledi. Alkali su alerjenlere karşı vücudunun dayanıklılığını artırdı. Alkali su kalbini korumaya aldı. Sindirim sistemini düzenledi. Evet, bu arkadaşımızın bağırsak sağlığını koruma altına aldı. Hücrelerinin yenilenmesini sağladı ve buna yardımcı oldu. Alkali su bağışıklık sistemini ve vücut direncini güçlendirdi bu arkadaşımızın. Alkali olmakla hastalanmamak yoluna girdi arkadaşımız. Bu tabla ne yapar? Bundan bahsedeyim biraz. Nedir? İçeriği nelerdir? Manyetik mıknatıslı canlandırma tablası yirmi beş bin Gauss gücünde e, mıknatısa sahip olan bir e, üründür arkadaşlar. Bu manyetik mıknatısın, yani tablanın üzerine konulan sürahideki su beş dakika içerisinde canlı, hareketli, aktif bir su haline gelir arkadaşlar. Tablanın altındaki mıknatıs suyu bağırsaklardan emilecek kadar küçültür. Ve bağırsaklarımız artık bu canlı suyu rahatlıkla emerek ihtiyaçlarını karşılar. Neden küçültmek zorunda? Şu sebepten arkadaşlar, vücudumuzda e, bulunan içtiğimiz suların hiçbirisi bağırsağımız tarafından emilmiyor arkadaşlar. Borulardan, damarcanalardan, marketlerden, depolardan aldığımız, bekleyip de kullandığımız, yani depoda da bekliyor, damacanada da bekliyor, markette de bekliyor, bizim evde de bekliyor, her yerde bekleyen bu suyu beklerken zaten mineralsiz, zaten pH değeri olmayan bu ölü suyu, hareketsiz, etkisi olmayan suyu bağırsağımız emmekte zorlanıyor. İçtiğimiz iki kilo da içsek, iki litre de içsek, bir damacana da içsek bu tuvaletin yolunda gidiyor arkadaşlar. Bu ölü suyu aktif, canlı, hareketli hale getirmemiz için bu tabloya ihtiyacımız var. İşte bu sağlığımız için, bu kıymetli, en kıymetli gıdamız olan suyu içmemiz için, e, böbreklerimizden rahatça geçmesi için bu tabla bize yardımcı oluyor. Ne yapıyor? Tablanın üzerine beş dakika koyuyoruz. beş dakika içerisinde bu suyu canlandırıyor, parçalıyor mıknatıs sayesinde.
Bu tablanın altındaki suyu e, emilecek hale getiren mıknatıs çok nadir bulunan kuvvetli bir mıknatıstır arkadaşlar. Suya girmediği sürece hayatımız boyunca kullanacağımız bu tablayı e, tavsiye ediyorum. Yani kendim de şiddetle kullanarak tavsiye etmekteyim size. Bu tabla bağırsaklardan artık e, suyu rahatlıkla emilecek hale getirir. E, içerisinde iki tane pH damlası hediyesi vardır. Bu damlalar vücudumuza mineral katar, pH değerini ona getirir. Sadece günde on bardak, iki saat birer saat arayla bu alkali olmuş sudan içersek vücudumuz alkali haline gelir ve alkali olan her insan sağlıklı yaşar arkadaşlar. Bentonit de vücuttaki tüm bakterileri idrar yoluyla, virüs, dışkı yoluyla ve ter yoluyla dışarı atar. Bunun atılması için de işte bu alkali suya da vücudumuzun ihtiyacı vardır. Günde iki iki buçuk litre vücudumuz bu suya muhtaçtır. İkisi bir araya gelince şahane bir temizlik olur. Ben tavsiye ediyorum. Bu teşekkür eden arkadaşımıza da bu vesileyle konumuzu anlattırdığı için ayrıca teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.